Merhaba arkadaşlar. Merakınız ay gibi ise siz tam bir kaşifsiniz demektir. Hadi bilinmeyenlere doğru bir dalış yapalım. Dünyanın tek doğal uydusu olan Ay, binlerce yıldır insanları büyüledi. Ayın bizden yaklaşık 384.400 kilometre uzakta olduğunu biliyor muydunuz? Bu neredeyse 30 dünyanın yan yana dizilmiş hali. Ayın yüzeyi, eski asteroid çarpmalarının oluşturduğu kraterlerle kaplıdır. Ayrıca Maria adı verilen geniş ovalar da var. Bunlar aslında eski lav akıntıları. Ama işte size eğlenceli bir bilgi. Ayda atmosfer olmadığı için astronotların ayak izleri milyonlarca yıl kalabilir. Hiç ayın karanlık yüzünü duydunuz mu? Aslında karanlık değil. Ayın her iki tarafı da güneş ışığı alır. Biz sadece uzak tarafını dünyadan göremiyoruz. Ve işte akıllara durgunluk veren bir şey, duraklama. Ay, yılda yaklaşık 3,8 santimetre hızla bizden uzaklaşıyor. Yani, gelecek nesiller bizim gördüğümüzden biraz farklı bir ay görecek. Meraklı kalın ve yukarı bakmaya devam edin. Bir sonraki sefere kadar, uzay meraklıları.